Herkese merhabalar. Bim Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Efor Platinum markasına ait bir kilogram siyah çayın fiyatı otuz beş T L. Bim marketleri bu hafta makarna sosları da gelecek çeşit çeşit her birinin fiyatı yirmi iki T L. otuz iki adet kağıt havlunun fiyatı kırk üç T L. yirmi dört adet parfümlü tuvalet kağıdının fiyatı ise altmış T L. Sek markasına ait bir kilogram tereyağın fiyatı yüz T L. Orkide markasına ait dokuz yüz elli gram kova margarinin fiyatı elli T L. Tek süt marka altı yüz gram tam yağlı toz peynirin fiyatı kırk beş T L. Cem markasına ait yeşil zeytin çeşitlerinin fiyatları otuz üç T L. Aknaz marka beş yüz gram tam yağlı inek beyaz peynirin fiyatı otuz yedi T L. Tariş markasına ait bin üç yüz gram pekmez çeşitlerinin fiyatları kırk T L. Mini boydaki baget ekmeklerin fiyatları on üç T L. Aknaz markasından iki yüz elli gram İzmir tulum peynirinin fiyatı ise yirmi üç T L. Bim marketleri bu hafta sos çeşitleri gelecek bu ürünlerin her birinin fiyatı on beş T L. yüzde yüz yer fıstığından fıstık ezmesinin fiyatı yirmi T L. Anavarza markasına ait iki yüz yirmi gram kekik balının fiyatı yirmi üç T L. Marmara Birlik'ten bir kilogram alaca siyah zeytinin fiyatı kırk üç T L. Eyüp Sabri Tuncer markasına ait bin beş yüz milim sıvı sabunların fiyatları otuz yedi T L. bin beş yüz milim yüzey temizleyici ve leke çıkarıcının fiyatı on altı T L. Seymen markasına ait şeker ilavesiz reçellerin fiyatları on yedi T L. Ketçap artı mayonez ikili setinin fiyatı yirmi T L. üç çarpı yüz seksen gram kerem labnelerin fiyatları yirmi sekiz T L. dört çarpı yüz gram simitin fiyatı on bir elli. Aytaç markasından dilimli dana sucukların fiyatları beş T L. Tuvalet koruma temizleyicisinin fiyatı on sekiz T L. iki yüzlü peçetenin fiyatı sekiz T L. Antep fıstıklı ve nar aromalı fitil lokumun fiyatı otuz T L. iki yüz kırk gram kandil simidinin fiyatı on beş T L. yüz gramlık sos çeşitleri geliyor bu hafta Bim marketleri, bu ürünün her birinin fiyatı on T L. Paskireç yağ sökücünün fiyatı on dört T L. dört yüz gram Antep fıstıklı pekmezli pestilin fiyatı otuz T L. Finish yetmiş ikili bulaşık makinesi tabletinin fiyatı yüz T L. Parex'ten farklı renklerde tuvalet fırçalarının fiyatları sekiz T L. on iki kilogramlık toz deterjanların fiyatları yüz T L. Yüzlü maxi bebek bezinin fiyatı yüz T L.
Konsantre çamaşır yumuşatıcının fiyatı yirmi T L. Sek markasından yüz elli gramlık rulo kaymakların fiyatları on yedi T L. Finish markasına ait bulaşık makinesi temizleyicisinin fiyatı on sekiz T L. Serel markasından bin altı yüz gram dut pekmezinin fiyatı kırk sekiz T L. Cif mutfak serumunun fiyatı yirmi dört T L. Papya'dan üç katlı on ikili havlunun fiyatı seksen yedi elli. Tat markasından beş yüz elli gramlık biber salçalarının fiyatları on üç T L. Asperos'tan dört litrelik temizlik sıvısının fiyatı ise otuz T L. Torku markasına ait bin gramlık köftelik bulgurun fiyatı on üç T L. Saban markasından bir kilogramlık pilavlık bulgurun fiyatı on üç T L. Pofu dev kağıt havlunun fiyatı dokuz T L. İlk Gün markasına ait üç yüz elli gramlık reçel çeşitlerinin fiyatları on yedi T L. Dankek'ten kakaolu keklerin fiyatları dokuz T L. Calgon markasından altı yüz elli gram kireç önleyicinin fiyatı yirmi iki T L. Domestos artı cif ikili setin fiyatı otuz yedi T L. Banyo ve mutfak temizleyicinin fiyatı yirmi T L. yedi yüz elli milim konsantre yumuşatıcının fiyatı ise on dokuz T L. mister Green'den ikili bulaşık süngerinin fiyatı yedi T L. Dardelen'den iki parçadan oluşan ayçiçek yağlı ton balığının fiyatı kırk T L. Bulaşık makinesi kokusunun fiyatı ise altı elli. yüz adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı yetmiş T L. Bim marketleri bu hafta ahşap takı düzenleyicide gelecek bu ürünün fiyatı altmış T L. Sanita hamur kabartma tozunun fiyatı on sekiz T L. iki yüz elli gram Sanita şekerli vanilinin fiyatı on sekiz T L. Kaanlar markasına ait dokuz yüz gram tam yağlı taze beyaz peynirin fiyatı altmış T L. beş yüz gram ağırlığında fıstıklı ve kakaolu dondurma çeşidinin fiyatları otuz T L. Yuva marka kolay hamurun fiyatı dört T L. Basmati markasına ait bir kilogram pirincin fiyatı yirmi yedi elli. Sek markasına ait yüz elli gram rulo kaymağın fiyatı on sekiz T L. Bolognese dana Macar salamın fiyatı on üç T L. Şeker ilavesiz çikolatalı fıstık ezmesinin fiyatı on dokuz T L. Serel markasına ait bir kilogram tahinin fiyatı elli T L. Eyüp Sabri Tuncer markasına ait beş yüz milim sıvı sabun çeşitlerinin fiyatları on yedi T L.
Lekola markasına ait bir buçuk litrelik şekersiz gazlı içeceklerin fiyatları yedi T L. Çocuklar için diş macunu artı diş fırçası ikili setinin fiyatı on beş T L. Doktor Oetker markasına ait yüz elli gram glutensiz mısır nişastasının fiyatı altı T L. Doktor Oetker'den glutensiz kakaolu pudingin fiyatı ise yedi elli. İnce öğütülmüş yulaf ezmesinin fiyatı on iki elli. yirmi adet perforeli farklı renklerdeki temizlik bezlerinin fiyatları yirmi T L. Blume markasına ait iki yüz adet peçetenin fiyatı on üç elli. beş yüz gram ağırlığındaki genel amaçlı mucizevi temizleyicinin fiyatı on iki T L. bir litre ağırlığındaki sıvı bulaşık deterjanının fiyatı on üç T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. bin milim mutfak ve banyo temizleyicisinin fiyatı yirmi T L. beş yüz gram ağırlığındaki glutensiz un karışımının fiyatı on beş T L. Finish markasına ait yüz on adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı ise yüz on dokuz T L. iki adet light ton balığının fiyatı ise otuz yedi T L. bir litre yüzde yüz nar suyunun fiyatı on üç elli. üç yüz gram ağırlığındaki farklı çeşitlerdeki glutensiz unların fiyatları on beş T L. Finish markasına ait bin sekiz yüz milim leke çıkarıcının fiyatı otuz dokuz T L. Burcu markasına ait üç yüz gram sos çeşidinin fiyatları dokuz T L. Çikolatalı ve Hindistan cevizli pirinç gevreklerinin fiyatları yirmi beş T L. Superfresh markasına ait dört yüz elli gram patates kroketlerin fiyatları on iki T L. Beşler markasına ait beş yüz gram dana kangal sucuğun fiyatı kırk sekiz T L. Eker markasına ait elmalı ve tarçınlı kefirin fiyatı altı T L. üç yüz gram ağırlığındaki bolognese hindi kokteyl sosisin fiyatı on sekiz T L. Videomuzu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, şimdiden hoşça kalın.